Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Dünyada olan bitenlere baktığımda ne görüyorum? Şunu görüyorum. Postmodernizm gelmiş son sınırlarına ve tam toslamış bir durumda. Birçok insan ne yaptığının farkında değil. Anything goes. Ne olsa olur. Tam bunu yaşıyoruz. Hiç değer farkı yapılmıyor şeyler arasında. Sadece bu olumsuz şeyler olmuyor dünyada ama ben hep olumsuz şeyler örneğini vereceğim bu toslamakla ilgili. Mesela Malezya'da bir genç kız işte bilgisayarla oyunları oynarken soruyor. Ben intihar edeyim mi etmeyeyim mi? Ve cevap %69 intihar et deniliyor ve intihar ediyor. Ben anlayamıyorum bunu. Bir olgu olarak bakıyorum ama anlayamıyorum. Bilmiyorum sizler anlıyor musunuz? Benim de çok takıldığım ama hiç dikkat çekmeyen yararla çıkar farkı. Hak ve çıkar farkı. Çıkar nedir? Çıkarla hakkı yan yana getiremeyiz. Hak nedir? Hak dediğimiz zaman birinin hakkıysa o hak, neyse o, ona muhakkak sağlanması, verilmesi gereken, iade edilmesi gereken bir şey kastediyoruz. Onun olduğunu ve ondan yoksun kaldığını farz ediyoruz hak derken. Ne hakkı olursa olsun. Ve yerinde veya yersiz de söylüyorsak. Ama çıkar ne? O hiç kimse düşünmüyor çıkarın anlamını. Çıkar bana sorarsanız kimin çıkarıysa bu sefer onun hak ettiğinden fazla bir şey alması ve bu fazlanın da başkasından eksilmesi. Bu başkası bir devlet olabilir, bir insan olabilir, bir grup olabilir. O nokta gözden kaçıyor. Sadece şey olması önemli değil. Hak etmemesi, hak etmeden alması önemli değil o kadar. Ama o birisinden eksiliyor. Birilerinden eksiliyor. Yani bütün dünyada böyle bir gidiş var. Onu durdurmak kolay değil. Ama şey olabilir. Benim çok sevdiğim bir cümle şey vardır, bir düşüncesi ve cümlesi Hannah Arendt'in. Diyor ki sen bir şeyi amaç olarak koyarsan ve istisnasız tutarlı eylemde bulunursan o gerçeklik olur.
Ne olursa olsun bu. Bu sadece olumsuz şeyler için değil, bu totaliter sistemler için söylüyorum. Her şey için böyle. Bir amaç koyarsan ve o amaca doğru tutarlı eylemde bulunursan o gerçekleşir. Ama önemli olan o amaç ne? Düşlemekle olmaz da bir vizyonumuz olabilir. Düşten ziyade vizyon diyebilirim. Yani ben şöyle söylüyorum onu. Hem de bir üst derecedeki yoluyla. Evet, politikaların, ulusal politikaların ana amacını değiştirmek. Yani şu anda nedir ana amaç ulusal politikalarda? Development, kalkınma. Şu veya bu şekilde kalkınma. Hayır, kalkınma bir sonuç olur. Amaç insan haklarını o koşullarda korumak. Politikaların amacını bunu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bana çünkü kimse hayal ediyorsun diyor. De olabilir ama çare önemli bir yol bu. Yani onu amaç olarak koymak ve insan hakları bilgisini daha da geliştirmek. Yani böyle kelimeden öte neyi talep ediyor bir hak? Farkında mıyız? Ve o talep ettiği şey o koşullarda nasıl gerçekleşebilir? Bu da aynı zamanda doğru değerlendirme yapmayı farz ediyor. Yani bu çok önemli görünüyor bana. Herkese bir yer vardır bu dünyada. Bu bilinç çok önemli ve gelişiyor ama sadece kağıt üstünde gelişiyor. Bir de şey biliyorsunuz, Global Compact. Global Compact şimdi herkes imza atıyor. O bir çeşit işte iş dünyasına bu insan hakları ve etik sokma girişimi olarak. Ama gerçekten ne kadar oluyor? Bakın daha yeni bir arkadaşım anlattı. Bu kadar insan haklarından söz edilen bir dünyada, Avrupa'da çok daha kir çıkaran, polüsyon çıkaran arabaları Afrika'ya satmak. Öyle bir haber okumuş, bana söyledi. Ben kendi gözümle okumadım ama bugünlerin bir haberi. Şimdi bu olmaz. Yani orada da bir insan var. Yani insan olma bilincimiz gelişmiyor. Çünkü yine eğitim sıkıntısı bana sorarsanız. Eğitimle ilgili bir sorundur bu da.
İnsanların bilgisel yeteneklerini geliştiriyoruz. Robotlar yapıyor çocuklar. Şimdi moda robot yapıyor. Yarışmalara giriyor. Ama etik yeteneklerini geliştirmiyoruz. O akla gelmiyor. O da geliştirilecek yeteneklerdir. Ama burada bazı ayrımları yapmak son derece önemli. Ahlak öğretmeyeceğiz. Zaten öğreniliyor etraftan. Yani bir grubun değer yargılarını öğretmeyelim. Değer bilgisi verelim. Değerler ne? Dürüstlük nedir? Güven nedir? Bunları öğretelim. Adil olmak nasıl olunur? Bunlar çocuklar çok açıktır, biliyor musunuz? Küçüklükten beri, ilkokulu eğitiminden beri bunları çocuklara, bunlar üzerinde öğretmek demeyeceğim, düşündürmek. Yani kendisi görsün bazı şeyleri, kendi dünyasından başlayarak görsün. Çocuklar anlamıyor diyoruz ama çok iyi anlıyorlar. Çok iyi anlıyorlar çocuklar. Büyüklerden bazen daha iyi anlıyorlar. Daha temizdir kafaları, daha iyi anlıyorlar. Benim çok sevdiğim, getirmiyor, yanımda yok şu anda evde, bir film var. Çok seviyorum o filmi. Ve hep anlatıyorum çünkü tipik bir örnektir. Değerlerin bana göre, sana göre, kültürden kültüre değişmediğine ilişkin. O değişen değer yargılarının iyi kötü sayılanlarındır. Yani onlar değişiktir, değişkendir. Hele çok çok kültürlü toplum dediğimiz çağdaş toplumda bir odada üç türlü değer yargıları sistemi yan yana bulunuyor ve tabii ki bir sürü kavga bundan çıkıyor. Şimdi ben filmi anlatayım size. Mumbai, yani Bombay şehrinde bir toplantıdaydık. Ve ondan sonra o 2 saat mesafede bir ada var. The Elephant Island, Fil Adası. Bizi oraya götürdüler gezdirmek için. Çok çok az insan oturuyor, yoksul insan oturuyor. Akan suyu yok, o öyle bir yer. Çıkarken böyle turistik eşya satan yerler vardı. Ben o Hintlilerin fillerini çok seviyorum. Oymalı filler var, boy boy. Alacaktım. Dedim ki yukarı çıkacağız. Orada bir 12-13. Yüzyıldan bir kaya heykelleri olan bir medeniyetten bir yer var. Oraya götürüyorlardı bizi. Dedim ki sonra dönüşte alırım. Gittik dönüşte ben fillerimi aldım. Vapura bineceğim. Arkamdan koştu. Küçücük bir fil verdi bana. Keşke yanıma alsaydım. Dedi ki bu benden size hediye. Siz sözünüzde durdunuz.
Yani insanlar orada çıkarken dönüşte alırım diyor ama alma niyetiyle söylenmiyor. Atlatıyor. Bunu ben ciddi söyledim. Yani taşımayayım yanıma onları. Alınca bu o kadar memnun oldu ki bana hediye etti. O fil benim için çok önemli. Çok seviyorum o fili, küçücük fili. Çünkü bunun ayrıca benim bu değerlerin şuna göre böyle, buna göre öyle olmadığını gösteriyor. Sözünde durmak her yerde önemlidir. Yani dediğini yaptı. Yani o kadar. Yani bu oradaki dünyanın öbür ucunda bir insan için de dürüstlük önemlidir. Nerede yaşarsanız önemlidir. Bu robotlar aşkı da şimdi moda. Robota vatandaşlık veriyor. Sofi'ye vatandaşlık verdi birileri. Şimdi bir toplantı olmuştu burada, büyükçe uluslararası bir toplantı. Benden de işte orada etik üzerinde konuşma istendi. Neyse yaptım. O gelen bir arkadaş orada konuşan ne sordum. Diyor benle o robot arasında ne fark var? Yani siz böyle örnek verdi. Dedi ki ben kızımı sabahleyin okula götürürken arabayla Amerika'dan gelmiştim. Demiş ki baba niye beni sen götürüyorsun da araba götürmüyor? Yani şeysiz, şoförsüz araba. Yani o hale geliyoruz, onu doğal karşılıyor. Ama beni Sophie ile yan yana koyarsa ne farkım var? O meşhur şey, vatandaşlık verilen robot. Ben sorunca cevap şu oldu. Hocam sen söyle. Topu bana attı. Çok basit. Beni kesersen kan akacak. Burada kalbimi göreceksin. Onu kesersen tel göreceksin. Çok basit. Onların arkasına geleni sen söyle. Tabii robotların yeri nerede? Onları çok iyi bilmek gerekir. Yükümüzü alacak şeyler yapıyor ama bu insanları robotlaştırmak, robotları da insanlaştırmak olmamalı bugün yapıldığı gibi. Oysa robotlar da bir işe yarar. Birçok işi görebilir. Ve hatta bazı tehlikeli şeylerde insanı korumak, daha korunaklı olabilir robot kullanmak oralarda ama dikkat istiyor. Bu genellemeler ve böyle insanlar sarhoş oluyor yeni bir şeylerden, düşünmeden. Ve tabii ki bu ne? En temelde değer bilgisi eksikliği derim. Bunu da veremiyoruz demek. Yalnız biz değil, bütün dünyada böyle.
Ben elimi sürmüyorum bilgisayara, bilgisayar kullanmıyorum. İnatla kullanmıyorum. Bana basılıp veriliyor. Dolayısıyla internet, tabii ki bana internetten bir şeyler geliyor ama ben elimi sürmüyorum. Karşı olduğum bir şeyi de sen de katılmaman gerekiyor. Çok işe yarıyor tabii ona. Eğer bunu bana yapacak insan olmasaydı ne yapardım? Belki öğrenirdim ben de bir yere kadar. Ama şimdi bana basılı olarak veriliyor. Okuyorum. Tepkim var. Tepkim var kullanılışlarında. Yani her şeyi ona uydurmaya çalışıyoruz. Ve nedir orada beni en çok rahatsız eden şeylerden biri ve başka şeylerde, yalnız burada değil, bu modül kelimesi. Her şey modül modül yapılıyor. Bilgisayarın bunda çok büyük rolü var. İnternetin rolü var. Ve modül modül nedir? Yan yana koyuyorsun. Bağlantıları göremiyorsun. Ve modüler kafalar yetiştiriliyor diyorum ve ben çok tepkim var buna. Ama şimdi modadır modüller. Yani kopuk kopuk. Evet, bir odada modül. O eşyayı alırsın, buraya koyarsın, onu başka tarafa koyarsın. Ama kafalar böyle değil. Yani mesela bir program bir bütündür. Yani diyelim 3 senelik, 4 senelik bir program bir bütündür. Yan yana getirilen parçalar değildir. Biri birinin üstüne kurulu bir programlar. Birçok şey böyle. Birbirini farz ederek kurulması gerekiyor diyorum. Kurulmuyorsa ayrı, o da bir kabahat. Ama bu bilgisayarın çok büyük rolü var bunda. Böyle şeyler birikiyor ve benim tepkim var. Teknoloji bizi daha çok insan insan yapmıyor ki. Hatta bizi makineleştirmeye itiyor. Ama çok öğrenilecek şeyler var. Ben bir iki üç tane örnek vereyim. Bir kere bilgisel olarak öğreneceklerimiz var. Bugün bir sürü sorun kavramların açık olmamasından kaynaklanıyor. Felsefeden mesela bunu çok güzel Platon'dan öğrenebiliriz. Bir şey nasıl tanımlanır, nasıl içeriklendirilir? Çünkü bu olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Karma karışık oluyor. O zaman benim kanaatim böyle, senin kanaatin böyle, güzel. Ben de bütün fikirlere saygı, benim çok takıldığım bir şey o da, bu da. Bütün fikirlere saygı. Hayır efendim. Fikirler saygı konusu değildir. İnsanlar saygı konusudur. Fikirler değerlendirme konusudur. Bir de fikirle bilgiyi karıştırıyoruz. Bilgiyle inancı karıştırıyoruz. Şimdi geçenlerde herhalde okudunuz. Dünyanın yuvarlak olmadığını savunan ve öldü zavallı adam o şeyle. Şimdi bilgi demokratik kararla doğru olmaz ki.
Ama demokrasi de büyük bir aşkımızdır demokrasi ama nerede söz konusu demokrasi? Yani dünyanın yuvarlak olup olmadığı demokratik bir karar olmaz. Yani bu çok açık. O kadar açık olmayan başka örnekler de verebilirim. Ama ya da insan hakları koruyalım mı? Demokratik karar konusu mu olacak? Ama bu hak Türkiye'de nasıl korunur? Tabii ki farklı fikirler olur. Şöyle yaparsak, böyle yaparsak denebilir. Onlar orada demokratik karar söz konusu olabilir. Ama biz bunların yapmıyoruz ve şimdi demokrasiye büyük aşkımız var. Bu da garip değil mi? İnsanlar çok garipser bunu duyarsa. Ama ben ne yapayım? Ben tabii yaşarken bir şeylerin farkına varıyorum. Bir dönem ben İnsan Hakları Eğitimi 17 Ulusal Komitesi'nin başkanı iken programlar yapıyorduk. Avrupa Konseyi ile birliğiyle işbirliği yapıyorduk. Bunların arasında polislere insan hakları eğitimi vardı. Oradan bize getirilen ufak ufak kitaplar. İlk defa orada farkına vardım, onun için örneği veriyorum. O kitapları bizim polis kullansın diye çeviriyorlardı. Ben de tabii çeviri basılmadan bir kontrol etmek istiyordum. Ne göreyim? Ben polisin müşterisiyim, client. Dedim sakın, ben polisin müşterisi değilim. Öğrenciler de benim müşterim değil. Yani kamu görevideki ilişki bir müşteri ilişkisi değildir. Bu bir kamu görevi yapıyor polis. Ben de bir kamu görevi yapıyorum. Kamu görevleri öyle bir şey değil. Buna evet dersek rüşveti de haklı çıkarırız o zaman. Eğer müşteri oluyorsak rüşvet de o zaman pek önemli sayılacak bir şey olmuyor. Bunun farkında mıyız? Hayır, değiliz galiba. Rüşvetle uğraşıyoruz ama bunu göremiyoruz. Tüketici de öyle. Yani ne tüketiyorsun? Yani o da belirli bir ekonomik ilişkide, alışveriş ilişkisindeki insanı görmek. Öyle ilişkimiz de vardır. Müşteri de oluyoruz, tüketici de oluyoruz ama her şey tüketmek değildir ki. Yani nasıl dilimize işliyor ekonomik terimler ve tabii ki yanlış. O zaman da o kafayı da etkiliyor. Hiç düşünmüyoruz. Bazen hiç düşünmemiştim diyor. Mesela çok yaşıyorum bu örnekleri. Bambaşka bir örnek size vereyim. Ben şimdi bu işkence konusunda şunu söylüyorum. İnsan onuruna aykırı deniliyor değil mi işkence? İnsan onuru çiğneniyor insanların. Hayır diyorum. İşkenceyi yapan kendi insan onurunu çiğniyor.
Hiç düşünmemiştik diyor ama doğru diyorsun diyor. Çünkü ben elim kolum bağlı. Bir şey yapamam. Bana işkence ediliyor ama yapanın yapmaması mümkün. Onun elinde o kendisi yapıyor. Ben bir şey yapamam ki. Ben bir şey yapabilseydim o başka bir şey olurdu. Dolayısıyla benim çok acı çekebilirim ama insan onuruma hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ve bu söylediğim bu tür vakaların rehabilitasyonunda çok işe yaradı. Nasıl bir araya getirdim değil mi? Şaşırdınız belki.
Evet.
Bir örnek, ben ona örnek de çok öğreticidir bana sorarsanız. Kaddafi'nin öldürülme biçimi. Yani Kaddafi kim olursa olsun çok sevmeyen, çok o yapmaması gereken şeyler yapmış olabilir. Ama o öyle canavarca öldürüldüğü zaman kimse itiraz etmedi. Bir tane şey itiraz etti. O zamanki İnsan Hakları Komiseri Birleşmiş Milletler'in. Başka kimse sesini çıkarmadı. Ben hep söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum bu. Arkadaşlarımızın haklarını korumak bir şey değil. Karşı olduğumuz insanın haklarını, temel haklarını korumak marifettir. Eğer marifet istiyorsanız, o kelimeyi kullanmak istiyorsanız. Ama bunlar da öğrenilecek şeylerdir. Öğrendikten sonra da yapıp yapmamak kişiye kalıyor. Artık herkes tek başınadır orada. Kant bizim hayatımız için son derece önemli bir şey öğreniyoruz. Onun diliyle söyleyeyim, önce benim dilimle söyleyeyim. Ben size bir şey yaparken bana bir şey dönsün diye yapmamak. Eğer etik bir şey yaşamak istiyorsak, ben size, sizin bir ihtiyacınız var, sizin bir şeyiniz var. Ben yapabiliyorsam onu yapmak ama bir şey dönerek değil bana. Ben hep söylüyorum, birçok söyleşide de söyledim. Bir sözümüz var. İyilik yap, denize at. Balık görmese Halik görür. Ben diyorum o da görmesin. Halik de görmesin. Etik değerini belirleyen şey, ana şeylerden biri bu. Yani ben size bir şey yaparken yapabilecek durumdayım ve yapıyorsam bana dönsün diye yapmamam. Size yapıyorum onu çünkü. Eğer bana bir şey dönsün diye yapıyorsam size yapmıyorum. Siz alet oluyorsunuz bana, araç oluyorsunuz. İşte sosyal sorumluluk çalışmaları, ben sosyal sorumluluk çalışmaları yapıyorum. İyi bir şirketim, benden çok şey alın. Yani tabii ki şirket para da kazanacak ama sınırlar ne? Yani Avrupa'da satamayacağı arabaları gidip de Afrika'da satmak değildir.
Bu nedir işte? En temelde ben ona insan olma bilinci diyorum. İnsanlığımızın farkında olmak. Ben insanım diyebiliyor muyuz? Her şeyden önce insan.